Kamusal Alan Hukuk Akademi'nin değerli takipçileri, Ceza Hukuku dersi serimizden devam ediyoruz. Ve bir önceki dersimizde zorunluluk halinden bahsetmiştik ve insan içinde bulunduğu bir zor koşul altında herhangi bir hakkına dönük bir tehlike, açık bir tehlike olduğunda elbette ki kendi hakkını ve yaşamını orada bırakacak değil. Bu tehlikeyi bertaraf etmek için masum üçüncü kişilere döne yönelecek ve onların e, haklarına dönük yapmış olduğu maalesef ki saldırılarla kendi hakkını koruyacak. Bu noktada ne demiştik ama? Beraat olmaz. Çünkü yapılan şey açıkçası bir suçtur. Birinin kapısını kırıp eve girmiştik mesela. Şimdi bu suç teşkil ettiği için o zaman bizim ne yapmamız lazım? Beraat hükmü olmayacak, ceza vermeye yer yok diyeceğiz. Şimdi bu sefer yine aynı silsilede devam ettiğimiz yeni bir başlık geliyor. Muhakkak bir cebir ve korkutma etkisi altında yapılan hareketleri konuşacağız. Şimdi tabii biz ifadeleri hep biliyorsunuz. Temel olarak kelime kelime konuşuyoruz. Keza burada yine aynı şekilde muhakkak ifadesini görüyorsunuz. Bir cebir ve korkutma etkisi altında yapılan hareketler. Biri bir şeye zorlanıyor mu acaba? İzleyelim bakalım. Bir cebir şiddet muhakkak bir korkutma etkisi altında olup da bu doğrultuda haksızlık içeriği olan suç fiilini icra eden failin hareketlerinden kınanmayacağı bir gerçek olup kendisine bir kusur da yüklenemez. Yani örneğin aşağıda da göreceğiz, çocuğunu fidye kaçırıp fidye isteme noktasında çok canlı görsellerle bunu destekleyecek şekilde anneyi veya babayı, kimse ebeveyn korkutuyorlar ise karşı taraf, bu noktada ilgili kişinin o çocuğu kurtarmak için içinde bulunduğu gerçek bir muhakkak korkutma etkisi altında bu cebir yöntemiyle yapılan fiillerdeki hareketleri suç olmaya devam edecek olsa bile, yani bunu suç olarak kabul etmeye devam edecek olsak bile ona herhangi bir şekilde toplum tarafından yöneltilecek kınama algısını yöneltmeyeceğiz. Dolayısıyla ona artık neyi yüklemeyeceğiz? Kusuru yüklemeyeceğiz. Hal böyle olunca korkutulan, cebreden, tehdit eden kişi kim ise, korkutan, özür dilerim, korkutan, cebreden, tehdit eden kimse, yani bunu kim yapıyorsa ona, onun cezai sorumluluğundan bahsetmemiz gerekecektir. Bu noktada muhakkak bir korku altında bu fiili gerçekleştirene herhangi bir şekilde bir kusur yükleyemeyeceğimiz için siz cevap veriyorsunuz. Siz kusur yüklemediğiniz zaman beraat mi diyorsunuz? Diyelim ki mahkemeye çıktı, yoksa ceza vermeye yer yok mu diyorsunuz? Aynen öyle. Ceza verilmesine yer olmadığına C V Y O ifadesini kullanmış olacağız. Şimdi burada örneği var. Çocuğu kaçırılan A'yı telefonla arayıp, bak şimdi nelere vurgu yapacağım burada. İstedikleri parayı getirmelerini aksi halde çocuğa zarar vereceklerini söyleyen. Şimdi çocuğa zarar vereceğini söylemiş. Bakalım bunu destekleyecek mi? Çünkü oradaki muhakkak korkutmaya varmamız lazım. Herhangi bir korkutma yetmiyor çünkü. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ne diyor? Zarar vereceğiz diyor yani. Tamam. Çete lideri aynı zamanda bir şeyler var. Çocuğun ebeveynine kısmi zarar içeren fotoğraflar da göndermiş olsun. Yani çocuğun örneğin boynunda çizikler, elinde morluklar var. Yani şiddet uygulamışlar çocuğa. E şimdi bu panik yapmaz mı ebeveyni? Yapmaz mı hiç? Yapar.
A, bir bankada kasada sorumlu olan kişi olsun. Kendisinden fidye istenen kişiden bahsediyorum. Ebeveyn yani. Böyle bir durumda A'nın çocuğuna dönük muhakkak tehlikeyi görüp açık bir cebir ve korkutma altında olduğu da açık olduğundan, evet, bankadaki paraları toplayıp çocuğunu bununla kurtarmasında kendisine bir sorumluluk yüklenmemesi gerekecektir. Mantıklı. Fiil suç olma halini koruyor. Tek tek gidelim. Buraya dikkat edin. Bir kere bir, aslında sonuçları da var. Fiil burada suç olma halini koruyor arkadaşlar. Burada apaçık gerçekleşmiş bir suç fiili var. Devamı bu, devamı zaten. Ama amadan iki geliyor. Kusur yüklenemeyeceğinden ceza vermeye yer yoktur. Gene, gene cevap şurada bakın, cevap ceza vermeye yer olmadığına kararı çıkacak. Mesele çok açık. Muhakkak bir korkutma. Bak sarıda belirtmiş olduğum yerlerde ne kadar şiddet derecesini yükselttim rahat hissedin diye. Anlatayım ya, rahat hissedin derken bir soru geldiği zaman ne kadar rahat yaklaşarak biz orada bu vardır diyebileceğiz. Aha bunu buradan görmek için yaptım işte. Tamam. Hocam bu tamam. Peki burada dikkat edilmesi gereken nokta. Bakın şimdi. Bu etkiler altında olan kişinin yönlendirilen fiili kendi iradesiyle işlediğidir. Ha, şimdi burada bir, bir şeye dikkat etmemiz lazım. Demek ki eğer cebir, bir şiddet, bir cebir etkisi altında olup muhakkak bir korkutmayla fiili gerçekleş, fiili yapması istenilen kişinin iradesi üzerinde hakimiyetiniz olmayacak. Yani kişi iradesini kaybetmiş, siz onun davranışlarını siz yönlendiriyor olmayacaksınız. Şu anlamda olmayacaksınız. Kişinin kendi iradesiyle suç fiilini yapması gerekiyor. Eğer onu zaten siz yaptırtsaydınız o zaman biz burada kendi iradesiyle hareket etmeyen kişi için dolaylı failliği konuşmamız gerekirdi. İştirakte konuşacağız onu zaten. Başka şeyleri konuşmamız gerekirdi. Suçta onu araç olarak kullanmış olurduk. Oysa burada suçu bizatihi kendisine yaptırıyoruz ama muhakkak korkutmayla yaptırıyoruz. Şimdi bakalım. Misalen arkadaşımın elinde tornavida varken ve karşısındaki hasmıma bir şey anlatıyor, anlatıyorken gizlice yaklaşıp kolunu arkadan iterek elindeki tornavidayı hasmımın karnına sokmasını sağlamam halinde arkadaşımın fiili bu konu kapsamına girmez. Bu en fazla önlenemeyen bir dış etkenden kaynaklı hareket olarak kabul edilir ve bu durum da zaten hareketten sayılmaz. Yani burada arkadaşımın yapmış olduğu o tornavida hareketi var ya, o yapmadı ki. Ben gittim, o eli boştayken bir şey anlatırken kolunu sıkıca tuttum. Birden karşısındaki adama sokup çıkarttım. Bu böyle anlamadı ne olduğunu zaten. Bana baktı. Ne yapıyorsun gibisinden. E şimdi buradaki yaptırdığım harekette doğrudan doğruya davranışı üzerinde ve bu hareketi yapması üzerinde ben kontrol sahibiyim. Anlatabiliyor muyum sevgili arkadaşlar? Heh. Dolayısıyla burada bahsettiğim örne- örnekte arkadaşımın hareketi hareketten sayılmayacak. Şimdi iki farklı örnek vermiş oluyorum. Bir, hem dolaylı faillik kapsamında onu kullanma halinde onun o suçu işleme konusunda hiçbir bilgisi olmama hali var. Dolaylı faillikte konuşacağız bunu. Birinci örnek. İkinci örnekte de benim yapmış olduğum hareket onun hareketinden sayılmayacağı için onun açısından muhakkak bir korku etkisi altında iradi olarak bir suç işleme durumu söz konusu olmayacak.
O yüzden burada dikkat edilmesi gereken nokta bu etkiler altında olan kişinin yönlendirilen fiili kendi iradesiyle işlemesidir. Yani biz eğer bu başlığı konuşacak oluyorsak, muhakkak bir cebir korkutma etkisi altında yapılan hareketleri konuşacak oluyorsak, kolundan tutup benim tornavidayı sokmam halindeki hareketi o kişiye yükleyemeyeceğimiz için buraya girmiyor. Biz onu hareketsizlik olarak alacağız. Anlaştık mı arkadaşlar? Güzel. Aslında yani kişi suç işlediğinin de bilincinde, suç işlediğinin de farkında, fakat bunu muhakkak bir korku etkisi altında yaptığı için kendisine herhangi bir şekilde ceza sorumluluğu yükleyemeyeceğiz. Herhalde oturmuştur. Sıralarsak. Şimdi oturtuyoruz. Suyla biz suyumuzu içelim. Bakalım. Failin iradesi muhakkak bir baskı altındadır. Muhakkak bir baskı altındadır. Ancak elinden alınmış da değildir. Ha, demek ki ne var? İradesi var ve iradesine de hakim. Kendisi kendi iradesine hakim. İradesini kontrol edebilir boyutta. Kasıtlı hareket etmekte. Evet, zaten kasıtlı hareket etmeseydi, yani suç işleme istek ve arzusuyla gidiyor. Her ne kadar korkutulmuş olsa da, bir şiddet ve cebir altında olsa da kendi iradesiyle gidiyor. Kasıtlı gidiyor. O yüzden dolaylı faillik de çıkıyor işin içinden burada. Onu da kabul etmiyoruz, almıyoruz. Tamam. Haksızlık arzusu daha çok zorunda bırakılmışlıkla ilgili olduğundan keyfiyet içermiyor. Zaten yavaş yavaş seni toplumun o kınama algısından kurtaran aslında üçüncü cümlede yazılı. Çünkü bir ile iki normal klasik failden farkı olmayan şeyler. üç numarada artık senin haksızlığın oluşumunda, yani suçun oluşumundaki arzunun keyfiyet içermediği görüldüğü için toplum seni kınamayı bırakmaya başlıyor. Zaten biliyorsunuz ki toplumun kınama algısının olmadığı yerde kusur olmayacak. Bak mantık nasıl oturmaya başlıyor üç numarada. dörde bakıyorsunuz. Failin önemli bir korku altında, zorlayıcı bir cebir altında olması gerekiyor. Yani bir karşı konulmazlık hali var. Anlatabildim mi? Tamam. Failin fiili haksızlık içeriğini sürdürür, yani suç sayılır ancak kendisine kusur yüklenmeyeceği için ceza verilmez. Yani dolayısıyla burada şöyle yapalım. Suç var mıdır? Çok kötü bir Ç harfi yaptık. Şimdi suç var mıdır ortada? Evet, ortada bir suç vardır. Peki suçtan sonra ikinci aşamada ikinci parametremiz kusur. Peki bu noktada kusurlu kabul edecek miyiz? Hayır. O zaman suçun olup kusuru yüklemediğimiz yerde beraat diyemeyiz. Beraatte suç olmayacak. Ne diyeceğiz? Ceza vermeye yer olmadığına ifadesini kullanacağız. Bu kadar. Alın size bu konu başlığı altındaki hemen her şeyi konuşmuş olduk. Şimdi gelelim yaş küçüklüğüne. Bakın yaş küçüklüğünde yalnız biraz frene basacağız. Çünkü şu ana kadar anlatmış olduğum ceza sorumluluğunu kaldıran sebeplerdi. Bu an itibariyle ceza sorumluluğunu kaldıran sebeplerden çıktık. Nereye girdik? Ceza sorumluluğuna çeşitli şekilde etki eden sebepler. Bak ben bu başlığa önem veriyorum. Neymiş başlığım? Şimdi konuşacaklarım ceza sorumluluğuna, evet, çeşitli şekillerde etki eden haller. Hmm, nasıl yani hocam? Mesela şunu mu diyorsun? Bazı durumlarda tamamen kalkabilir. Evet. Bazı durumlarda düşürülebilir, indirilebilir. Evet. Bazen hiç etkisi olmaz. Aynen öyle. Yani burada ceza sorumluluğunun etki boyutuna iki farklı aslında boyuttan. Şimdi hiç etki etmemesi zaten bir özel etki değildir ama en azından azaltıcı ya da kaldırıcı etkileri olabilir. Mesela belli yaş aralığına göre çocukların işlemiş olduğu suçlardan dolayı ceza sorumluluğu tamamen kalkabilir. Veya bazen indirimli bir cezai sorumluluk ortaya çıkarılabilir. Anlıyor muyuz oradaki mantığı? Heh, bakalım şimdi. Diyor ki işlediği fiilin anlam ve etkilerini kavrama hususu yaştan yaşa değişiklik arz eder. Öyle gerçekten. Şimdi ben size soru soracağım. sekiz yaşında dokuz yaşındaki bir çocuk bir bıçakla birini yaralamanın mahiyetini kavruyor mudur? Onda o hınç var mıdır? Hınç hınç var mıdır? Vardır. Vardır. Dolayısıyla o bile aslında suçun farkındadır. on bir yaşındaki bir çocuk farkında mıdır? Evet, farkındadır. Anladık mı sevgili arkadaşlar? Sistemi böyle kurun. Şimdi diyor ki aslında kişiden kişiye çok ciddi değişiklikler arz etse de e, yasamız yine de belli yaş aralıkları atla, atayarak bu yaş aralıklarına girenlerin işleyeceği suçlarda hangi tür bir sorumluluk tablosuyla karşı karşıya kalacaklarını belirtmiştir. Tamam, sekiz yaşındaki çocuğu bilerek örnek verdim mesela. Ama aynı sekiz yaşındaki bir çocuk tefeciliği bilmez. Aynı sekiz yaşındaki bir çocuk belki dolandırıcılığı çok fazla bilmez. Onu bir oyun gibi görebilir. Ama sekiz yaşındaki bir çocuğun almış olduğu işte bıçakla birini yaralama hususunda bir hınç içinde olduğu çok açıktır. Anlatabildim mi? Yani suça eğilimi var orada, onu demeye çalışıyorum. Böyle görmemiz gerekiyor. Şimdi bu sorumluluk tablosunu tek tek göstermek istiyorum size. sıfır on iki yaş aralığında şöyle bir kural var. on iki yaşını bakın şu boşluğu yapıyorsam doldurmamış, şunu görüyorsanız doldurmuş arkadaşlar. Yani yaşı doldurma ve doldurmama arasında şöyle bir ilişki kurdum. O yüzden de aklınızda olsun. Hani neden böyle bir şey yaptınız hocam derseniz sebebi bu sevgili arkadaşlar. Şimdi konuşalım. Şimdi on iki yaşını doldurmamış olan küçüklerin fiili işlediği sırada on iki yaşını doldurmamış olan çocukların ceza sorumluluğu yok. Tekrar söylüyorum. Fiili işlediği sırada on iki yaşını doldurmamış olan çocukların cezai sorumluluğu yoktur. Bu kişiler hakkında ceza kovuşturması yapılamaz ancak çocuklara özgü güvenlik tedbiri uygulanabilir. Dikkat edin, birçok sorunun kaçtığı yere geldik. Neresi o? Uygulanabilir. Şunu anladık hocam, yani on iki yaşını doldurmayan bir çocuğa herhangi bir ceza sorumluluk yükleyemiyoruz. Demek ki şu aralıkta ceza sorumluluğu, uzatmadan yazıyorum, kalkar. Çarpı koydum. Bu aralıkta ceza sorumluluğu kalkar. Herhangi bir ceza sorumluluğu yüklemiyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Tamam. Ama güvenlik tedbiri uygulanır değil. Uygulanabilir. Dikkat. Uygulanabilir. Yani takdir var. Çocuğun ıslah evi noktasındaki güvenlik tedbiri uygulanabilir. Şart değil. Tamam.
Bir yaş aralığına gelelim şimdi. on ikiyi bakın ne yapmış? Doldurmuş. on ikiyi doldurmuş ama on beşi doldurmamış olduğu zaman ne oluyor? Diyor ki buraya çok dikkat. Fiili işlediği sırada on ikisini doldurmuş olup da on beşini doldurmamış olanların, evet, işlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılayamaması veya davranışlarını yönlendirme yeteneğinin yeterince gelişmemiş olması halinde ceza sorumlulukları yoktur. Burada iki şeye vurgu yapıyor. Bir, işlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılayamaması. İşte biraz önce o dolandırıcılığı oyun gibi düşünmesi gibi örneğini vermiştim hatırlarsanız. Ya da davranışlarını yönlendirme yeteneğinin yeterince gelişmemiş olması. Bu bedensel gelişmişliği de dahil edebiliyorsunuz buraya mesela. Bu durumlarda ceza sorumluluğu yoktur diyor. Şimdi fakat ceza sorumluluğu yok da bu durumlarda güvenlik tedbirini ne yapacağız? Arkadaşlar bu sefer işte zaten sorunun güzelliği burada on iki yaş ve on beş yaş aralığındaki küçüklerde her ne kadar fiillerini, hareketlerini kavrayamıyor, yaptıklarını anlayamıyor, bu durumsal söz konusu olduğu zaman hiç ceza vermiyor olsak da, buradan bu arada mefhumu muhalif yapabiliriz. Yani deriz ki hocam o zaman işlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılıyorsa evet indirimli cezai sorumluluk. Sağ tarafta göstereceğim onu, merak etmeyin, acele etmeyin. Ben burada şunu anlıyorum. İşlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılayamıyor ve davranışlarını yönlendirme yeteneği yeterince gelişmemiş. Demek ki bu gelişim eksikliği dolayısıyla çocuk yapmış olduğu suç fiilini kavrayamaz halde henüz. Davranışlarını o noktada yönlendiremez halde. Peki bu durumda diyor çocuk, zaten soru dedim ya burada bu kişiler hakkında çocuklara özgü güvenlik tedbiri hükmolunur. Hükmolunur. Yani bir vurgusu bu sefer yukarıda olduğu gibi uygulanabilir değil. Hükmolunur. Ancak diyor bu kişiler hakkında, yani ne de hangi kişiler hakkında, on iki on beş yaş aralığında olan herkes için söylemiyor bunu. on ikiyi doldurup on beşi doldurmamış ve işlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını kavrayamıyor ya da davranışlarını yönlendirme kabiliyeti o derece gelişmemiş olanlarda cezai sorumluluk olmadığı için biz her türlü bunlara güvenlik tedbiri uygulayacağız diyor. Bak bunlar da zorunlu. Zorunlu yazıyorum. Zorunlu. Güzel sorular bunlar, kaçırmayın. Peki hocam şuna bakalım. İşlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılama yeteneği hususunda bir şeyler varsa, yani algılayabiliyorsa, davranışlarını yönlendirebiliyorsa bu durumda nasıl yaklaşacağız? Gelin bakalım. İşlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılama ve bu fiille ilgili olarak davranışlarını yönlendirme yeteneğinin varlığı halinde bu sefer var. Bu sefer kavruyor, anlıyor, davranışlarını yönlendirebiliyor. İşte şimdi yani şu durum söz konusu olduğu zaman flash sale demiş. İndirimli cezai sorumluluk. Tamam, indirimli. Neyi nereden indiriyor? Bakalım. Bu kişiler hakkında suç ağırlaştırılmış müebbet söz konusu olduğunda on iki yıldan on beş yıla, müebbeti gerektiren bir durum söz konusu olduğunda dokuz yıldan on bir yıla hapse hükmolunur. Diğer cezaların, yani süreli hapis cezalarında ise yarısı indirilir ve bu hallerde her fiil için verilecek hapis cezası yedi yıldan fazla olmaz diye bir üst sınırda çekmiş. Bu, bu ayrıntı e, test tekniği sınavında çok fazla belki değil ama bir pratik tarzı sınavda e, bir hesaplama yöntemi olarak karşınıza çıkar ama gene ezber vermiyor fakültede hocalarımız. Genelde ilgili mevzuat diye koyar. Siz oradan bir hesaplama yapmanızı isteyebilir. Onu söyleyeyim. Ama burada önemli olan şudur.
Yani kavrama kabiliyeti olduğunda otomatikman bir indirimli sorumluluk ortaya çıkıyor. Ne çıkıyor? İndirimli cezai sorumluluk. Yani hapse giriyor bu aralıkta. Ama indirimli cezai sorumluluk olarak bakıyorsunuz. Okey miyiz? Tamam mıyız? Peki. Son yaş aralığına inceleyeceğiz. Ha şey vardı pardon. Bu e, güvenlik tedbiri uygulandığı zaman bunu sadece ekstra olarak koydum ben. Çocuk Koruma Kanunu madde beşte hani ıslah evi tedbirinde neler var? Çocuk hakkında neler uygulanıyor? Mesela danışmanlık tedbiri, eğitim tedbiri, bakım tedbiri, sağlık tedbiri, barınma tedbiri gibi e, birçok farklı tedbirler var. Buraya da koydum. Notları edindiğinizde işinize yarayabilir diye aslında buraya koydum. Sadece görün diye. E, doğrudan doğruya çünkü T C K'nın genel hükümlerini ilgilendirmiyor. Sadece ek bir bilgi olsun diye koydum. Çocuklar hakkında güvenlik tedbirinin uygulama kapsamında hangi tedbirler var? İşte bu bahsi geçen tedbirler var. Tamam. Danışmanlık, eğitim, bakım, sağlık, barınma. Son olarak şuna bakacağız. Son olarak şuna bakacağız. Hocam ya on beşini doldursa on sekizi doldurmasa? Arkadaşlar burada artık tartışmaya girmeyeceğiz. on beşini doldurmuş, on sekizini doldurmamış olan bu kişilerde doğrudan indirimli cezai sorumluluktan bahsedeceğiz. E peki hocam şeye baksaydık, hareketlerini kavrama kabiliyeti, davranışlarını yön... Neye bakıyorsun? on beşi doldurmuş, on sekizi doldurmuyor. Eğer o yaş aralığında hala davranışlarını yönlendirme kabiliyetleri gelişmemişse, hareketlerini algılama yeteneği söz konusu değilse akıl hastalarına özgü te- şeyi uygulayacaksınız. Maddeyi uygulayacaksınız artık. Biz şu an çocuklarla ilgili yaş küçüklüğünü konuşuyoruz ya. Yani yaş küçüklüğüyle ilgili olmuyor artık demek ki o. O artık akıl hastalığı üzerinden konuşulması gereken bir şey. Anladık mı arkadaşlar? O yüzden on beşi doldurup on sekizi doldurmayanlarda tek kural var. Bunlar da doğrudan indirimli ceza. O zaman ne gibi davranıyor bunlara? Her şeyi algılıyormuşçasına davranıyor bunlara. Bakın okuyalım. Fiili işlediği sırada on beşini doldurmuş olup on sekizini doldurmamış olan kişiler hakkında suç, bak direkt şeye girdi, farkında mısınız? Öyle hareketleri, davranışları, onları hiç konuşmadı. Direkt ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasında on sekiz yıldan yirmi dört yıla. Bu arada düşürme hali bile yükseldi yukarıya göre farkındaysanız. Müebbet hapis cezasını gerektiren suçlarda on iki yıldan on beş yıla hapis. Diğer cezalarda üçte biri indirilir. Bu halde her fiil için verilecek hapis cezası on iki yıldan fazla olmaz. Dediğim gibi buradaki farklılıkları özel sınavlar için bilmeniz belki iyi olur ama test tekniğindeki K P S S için öyle çok aman aman bilmenize gerek yok. Yani direkt indirimli ceza uygulaması var. Zaten o bilgiyi burada tekrar veriyorum size. Yani diyor ki bu yaş aralığında olan biri hareketlerini ve davranışlarını yönlendiremiyor ise artık o yaş küçüklüğü içerisinde değerlendirilmez. Akıl hastalığına dair başlıklar içerisinde haricen değerlendirilecek. Sağır ve dilsizliğe kadar geldik. Aslında yaş küçüklüğüyle ilgili ama dersin yoğun, yorucu ve yıkıcı olmasını istemiyorum. Tadında iki konu başlığını aldık. Genel hükümlerde bugün muhakkak korkutma etkisindeki cebir şiddet hareketlerindeki yaptığımız Fiillerin sonucu bize nasıl etkiliyor onu gördük. Artı yaş küçüklüğünü en ince ayrıntısına kadar görmüş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere, kanalda kalın. Abone olun ve lütfen beğenin. Çünkü beğeniler algoritmik olarak kanalı yukarı çıkarır. Bu da bizim gerçekten daha şevkle ders sunum yapmamızı sağlıyor sevgili arkadaşlar. İnanın hemen her içerik üreticisinde bu böyle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.